Onlar.
Evet arkadaşlar şimdi eğer ki ben daha video atamazsam bir sebebi var. Daha demin burada felaket bir deprem oldu. Challenge artık bizim orada herhalde.
Milletten önce biz çıktık ha. Çıkıyorlar çıkıyorlar sesleri duydum.
Hı. Ben iyi diye bağırmıştım. Vallahi sanki tur geldi arkadaşlar. <laughs> Ev salladı. Gönderdi gibi. Ay şimdi başkaları değil. Arkadaşlar gö- Thor salladı evi gitti gibi. Ama bak şöyle oldu. Aa bak şöyle oldu.
Siz, siz daha önce duymuş oldunuz. Çocuğun üstünü soyuyordum ben de. Aslında o an kaçsak kaçıyorduk ha.
Ben sanki evet arabamı vurdu diyorum Betül'e bir de.
Yok yok.
İki kere vurdu ama bir yere vurdu ama.
Hı, ilk baştan azıcık e, şey yaptı kaçsak kaçılıyordu.
Ay o kütürdü neydi ki?
Hı hı.
Harbiden.
Çocuk cıplaktı bir de.
Arkadaşlar.
Cıplak kaçtık.
Arkadaşlar.
Çok sallandı ya.
Evet.
Dolap sallandı böyle gitti
Aynen aynen.
Bizim
geldi dolap.
Aynen.
televizyon falan hep sallandı. Bizim bizim evin
Anahtarı aldık mı ki?
Ay niye ben de korktum.
kendisi sallandı direkt.
Ya aa, burası bile sıkıntı. Karşıya geçecek burada. Şu direkt de sıkıntı aslında.
Alo.
Ama şey oldu İstanbul oldu.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu an adres, adres vermeyeceğim.
Kütüredi kütüredi.
Ha, çok
Arkadaşlar.
Bir gece daha kütüredi böyle.
Adres Akıl Tepesi Fatsa'dayım.
Bazı oraya da ev böyle sallanıyordu.
Ee, Akıl Tepesi'ndeyiz.
Nurayet ev.
Evde
Evde yok
Ee,
mi?
herhalde.
burası.
Arıyorum açmıyor.
Ben bilmiyorum hiç kimse bilmiyorum hiç kimse.
Ben şu an gelmenizi rica etmem.
Emine Yalnız bahçedeydi biraz önce.
Evet bu arada hemen çıkın.
Dışarıdaymış değil mi ha?
O yüzden.
Çıkın. Şimdi tam böyle olduysa burada.
Ay.
Hissedildi diyorlar ama nere olduğunu söylemiyorlar.
Eğer ki şurada olduysa.
Samsun'dan da gelebilir. Samsun'dan çok oluyor.
Evet.
Vallahi var bir zaten.
Zaten Samsun'dan daha falan gelir buraya.
Eymen'e kalın giydirdim de ben bir şey alamam. Eymen'in montu.
Aa, ben de aldıysam ben de.
Bu cıplaktı. Okuldan geldi.
Van Oo.
Yeni soyuyordum üstünü. Öteki okulda.
Van şunlara bak.
Ne ne? Ne bakayım?
Aa şu ağaçlar falan.
Tamam oğlum ver şu telefonu kapat. Heh, Video mu çekiyorsun?
Ne duruyor acaba evde?
Hı?
Ha şu karı.
Evde yok evde olan.
Oo.
Hiç korkmadın, duymadın mı? Deprem oluyor evde. Anlayamamışsın demek ki. Ay yok artık bilemiyorum.
Ya.
Kaç kaç deprem oluyor deprem oluyor. Biliyor musun? Kaç.
Ha geldi. Nurayet yeni geldi. Ayıdı. İkincisinde de pazar da yaptı.
Bu niye açtın? Eve mi girecek o? Eve girme deprem oluyor.
Onlar dışarıdakiler hissetmedi bunu oğlum bilmiyorlar. Burası çok soğuk. Burası çocuğum üşür belki.
Evin önüne taraftan girer.
Onlara bari gidelim haydi.
Eve girme.
Oğlum bu
Deprem oldu.
Soğuk ya. Şu evin önüne gidelim ya.
Tövbe. Daha bitmez bende bu stres bu gece.
Ha.
bitmemesi lazım.
Eve gir.
Tabii. Dikkat etmemiz lazım.
Bitmez bitmez.
Eve giriyor.
Ay ne kütredi kız.
Evet.
Niye hiç görüşüm yok Fadime?
Arkadaşlar. Evet.
Depremle mi görüşeceğiz? Niye hiç görüşmüyor?
Huu.
Ben evlendiyim.
Arkadaşlar biraz burada bir de
Ben
Tamam.
soğuk var.
ben bir yere gittiğim yok.
Arkadaşlar.
Öyle.
Şu an bu arada
Biz de hiç çıkamıyorum.
Bir köye gidiyorum.
yani evin dibindeyiz.
Bir geri kaç
Köye möye gidemiyorum ben. Sadece cumartesi pazar.
Ben şurada da ev var. Park böyle.
Köye möye gidemiyorum.
Şey yapıyor mu yine organda dükkan açıyor mu?
Ben ben bizim aşağıda park diye bir yer
Cumartesileri gidiyorum.
Bir öte yana gidiyor.
vardı ya. Oraya gidelim.
Oğlum gideceğiz.
Park alanına.
Kız ne kadar şey.
Park alanına mı gideceğiz?
Geçmişti herhalde ya.
Biz bir yalnız hissetti herhalde.
Büyük yüksek binalar.
Fatma teyze açık rüzgardan çık.
Yüksek binalar.
Parka gidelim mi?
Güzel hissettim dışarıda gibi.
Betül iyi yapmışım mont almışım.
Parka gidelim mi?
Üşüdüm anne.
Ben de ay, çocuğun montu var elimde cıplak soğuyor mu?
El- Elime, elime ne yapıştıysa.
Ben Yakup'un gittiğini duymadım işte.
Yakup sen.